Bilgisayar üzerinden Facebook canlı yayını açabilmek için bir tane yayın yapma programına ihtiyacınız var. Ben bunun için O B S Studio programını kullanıyorum. Dilerseniz siz farklı bir programda kullanabilirsiniz. O B S programını indirebilmek için video altına koymuş olduğum linkten bu sayfaya girip indirmeniz lazım. Bilgisayarınız altmış dört bit ise bunu, otuz iki bit ise bunu tıklamanız lazım. Bilgisayarınızın kaç bit olduğunu öğrenmek için de bilgisayara sağ tıklayıp özellikler derseniz burada bilgisayarınızın kaç bit olduğu yazmakta. Programı indirip bilgisayarınıza kurduğunuz zaman şu şekilde masa üstüne gelecektir. Daha sonra programımızı açıyoruz ve neyi yayınlamak istiyorsak onu seçmemiz lazım. Örnek olarak ben masaüstünü yayınlamak istiyorum. Buraya tıklıyorum ve buradan ekran yakalamaya tıkladıktan sonra tamam diyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi şu an ekranımız buraya geldi. Daha sonra Facebook'a girmemiz lazım. Facebook'a girdiğimiz zaman buradaki durum paylaşma kısmından üç noktaya tıklıyoruz ve buradan canlı yayına tıklamamız lazım. Tekrardan canlı videoya tıklıyoruz. Karşımıza çıkan bu menüde yayın anahtarını kullan diyeceğiz. Daha sonra sunucu U R L'sini kopyala diyoruz ve tekrardan O B S Studio'ya girip buradan ayarlara tıklıyoruz. Yayın yazan yere tıkladıktan sonra buradaki sunucuya kop-, az önce kopyalamış olduğumuz linki buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra tekrardan Facebook'a girip burada bu sefer de yayın anahtarını kopyalıyoruz. Tekrardan O B S programına buradaki yayın anahtarı yazan kısma bunu yapıştırıyoruz ve uygula deyip tamam diyoruz. Yayını başlat diyorum ben. Yayını başlat dediğim anda Facebook'a şu şekilde canlı yayın yazan yer mavi olacak. Gördüğünüz gibi canlı yayın yazan yer mavi oldu. Buraya tıkladığınız anda Facebook'ta canlı yayına geçmiş olacaksınız.